Aşk Çeşmesi. Gerçek sevgi bir hayale benzer. Herkes hakkında konuşur ama gören yoktur. Hepimiz birer küçük çocukken bile kuzenim Elena'nın kocaman hayalleri vardı. Bizler küçük şehrimizde öğretmen olmayı dilerken bile onun hedefi geleceğe açık olan bir film yıldızı olmaktı. Biz tatilde Akdeniz kıyısında bir kasabaya gitmeyi hayal ederken Elena Karayip Adaları'nda geçireceği yazları düşlüyordu. Kuzenler grubumuzu düşündüğümüzde aramızdaki en güzel kız o değildi. Ama yine de en çok erkek arkadaşa sahip olan oydu. Hafif balık etliydi. Boyu da uzun sayılmazdı. Ama Elena hem fiziken hem ruhen bir yıldız gibi parıldıyordu. Bu nedenle bizim yaşlarımızdaki erkekler onu oldukça çekici buluyordu. Bir keresinde erkek arkadaşımla birlikte Elena ve erkek arkadaşına katılıp dışarı çıkmıştık. Bütün gece onu hayranlıkla izlemekten başka bir şey yapamamıştım. Elena o kadar kendinden emin bir tavırla sohbet ediyordu ki ortama dair hiçbir tedirginliği yok gibiydi. Ne hissediyorsa söylüyor, her söylediği şeyle de dikkat üzerine çekmeyi başarıyordu. Sonunda Roma'ya yerleşiyorum, bebek bakıcılığı yapacağım dediği zaman ailedeki kimse şaşırmamıştı. Her birimiz onun Roma'yı deli gibi sevdiğini ve orada yaşamak için birçok şeyi göze alabileceğini biliyorduk. Planlarına eklediği yeni madde ise orada yakışıklı bir İtalyan bulup aşık olmaktı. Bunu da bizimle açıkça paylaşmıştı elbette. Hepimiz bu sözlere içten bir gülümsemeyle karşılık verdik ancak onun gidiyor olmasına çok üzülüyorduk. Onun ışık saçan enerjisi bizden uzaklaştıkça karanlıkta kalacaktık. Elena Roma'ya gitti ve çocuklarına bakıcılık yapacağı ailenin yanına yerleşti. Aile onun için oldukça güzel bir oda hazırlamıştı. Elena ise üzerine düşeni yapmış ve Roma'ya gitmeden önce İtalyancayı tam anlamıyla öğrenmişti. Elena bakıcılığını yaptığı küçük Mario'yu her gün gezmeye çıkarıyordu. Kolezyum'a, İspanyol merdivenlerine ama en çok da Aşk çeşmesine gidiyorlardı. Bize yazdığı mektuplarda buraları sayfalarca anlatıyor ve her seferinde tekrarlıyordu. Bu çeşmeyi görmeyen biri onu sokağın ortasındaki sıradan bir çeşme gibi düşünebilir. Ama öyle değil. Her tarafında sular akan devasa bir heykel gibi. Nefes kesici bir güzellikte. Bir mektubunda da biri bu çeşmeye bir tane bozuk para atarsa Roma'ya tekrar gelir. İki tane bozuk para atarsa gerçek aşkı bulur diye yazmıştı. Her gün oraya gidiyor ve iki tane bozuk para atıyordu. Hepimiz buna emindik. Sonuçta gerçek aşkı bulacağını inanarak attığı bozuk paralar onu üzmüyordu. Elena aynı Elena'ydı işte. Büyük hayalleriyle bütünleşen Elena.
Güneşli bir bahar gününde Elena küçük Mario'yu hazırlayıp dışarı çıkardı. Roma'nın meşhur dondurmasından alıp aşk çeşmesine doğru salına salına yürüdüler. Yaklaştıklarında Elena elini cebine atıp iki bozuk para hazırladı her zamanki gibi. Başını kaldırdığı zaman iki genç adamın ona bakmakta olduğunu fark etti. İçlerinden uzun boylu olan söze şöyle girdi. Roma'ya tekrar gelmek istiyorsan tek bozuk para atmalısın. İki tane atarsan olmaz. Elena oldukça yakışıklı olan bu adama dönüp tekrar baktı ve "Tek atarsan Roma'ya tekrar gelirsin ama gerçek aşkı bulamazsın. İki tane bozuk para gerçek aşk içindir." Ardından bu iki genç adam Elena'nın yanına doğru yürümüştü. Az önce konuşan uzun boylu yakışıklı adam kendini tanıştırdı. Adı Pierre'di. "Demek ki siz gerçek aşkı bulmaya çalışıyorsunuz. Buraya tatil için mi geldiniz?" dedi. "Hayır, Roma'da oturuyorum. Bu tatlı küçüğün bakıcısıyım. Roma'ya aşığım ve burada birine aşık olmanın hayalini kuruyorum. Bir gün gerçekleşeceğine eminim." Pierre gülümseyerek ona nereden geldiğini sormuştu ve sonunda bu dörtlü bir kafeye oturup bir şeyler içmeye başlamıştı. Bu ilk görüşmede Elena neler söyledi bilinmez ama genç adam ondan oldukça hoşlanmıştı. Sonra da onu aramış ve görüşmeye devam etmek istediğini açıkça belli etmişti. Birkaç akşam sonra birlikte yemeğe çıktıklarında Elena ona ne iş yaptığını sormuş ve ünlü bir futbolcu olduğunu öğrenmişti. Pierre öylesine bir futbolcu değildi. Oynadığı kulübün yanında milli takımlarda da yeri vardı. Herkes tarafından tanınan ünlü biriydi. Elena bize onun hakkında yazdığı zaman küçük bir araştırma yapmış ve gazetelerde birçok değişik kadının fotoğraflarını görmüştük. Yakışıklılığı ise su götürmez bir gerçekti. Pierre gibi birinin bizler gibi sıradan biriyle ne işi olacağını düşünüp Elena'nın kalbinin kırılacak olmasından korkmuştuk. Ancak işler bizim tahmin ettiğimiz gibi gitmedi. Birkaç ay sonra Pierre, Elena'nın yanına taşınmasını istedi. Bundan kısa bir süre sonra ise bizleri tanıştırmak için İtalya'ya davet ettiler. Evlerinin kocaman salonunda oturup güzel Roma manzarasını izlerken Elena'ya, "Peki Pierre senin aradığın İtalyan prens mi?" diye sordum. Oysa, "Evet Clive, gerçekten de onu çok seviyorum. Gerçek aşkı buldum, hem de bana evlenme teklif etti." Pierre'le tanıştığımızda onun Elena'ya gerçekten aşık olduğunu anlamamız 5 dakikamızı bile almadı. Birbirlerine bakışlarındaki ışıltıyı fark etmemek elde değildi. Bize sevgisini Elena gibi biriyle karşılaşmak benim için bir mucizeydi. Hayal dünyasında yaşayan bir prensesle hayatımı birleştirmek üzereyim ve bu beni gerçekten mutlu ediyor diye anlatmıştı.
Bizim onları ziyaretimizin üzerinden 15 sene geçti. Evliler ve 3 çocukları var. Elena yıllar önce hayalini kurduğu gibi dünyanın neredeyse her bir köşesini gezdi. Roma'da her daim istediği gibi bir hayatı kurmuş durumda ve çok mutlu. Bir gün ona hayalleriyle ilgili bir şey söylediğimde bana şöyle cevap verdi. Hayalleri gerçekleştirmek için kararlı olmak gerekir. Ne kadar imkansız görünse de hayallerimize sıkıca tutunmalıyız. Tıpkı gerçek aşkı bulmak için aşk çeşmesine 2 tane bozuk para atma fikrine tutunmak gibi. Bir hikayemizin daha sonuna geldik. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.